Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll
Ben adaletin.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Emir. Bugün Garen'den sonra en iyi oynadığım karakteri oynuyorum sizlerle. Karşımızda da Yone var. Ana hesabımla dereceli girdim. Bakalım eğlenceli anların bizi beklediği bir oyun olacak gibime geldi tekrardan. Aman Allah'ım benim dostlar bak böyle. Ya Malphite'le Yone matchup'ı bence çok zor değildir. Ama Yone karakteri biraz zorlayıcı bir matchup. Mesela ben Garen oynarken çok zorlanıyorum Yone'ye karşı oynarken. Tamam. Dert değil, dert değil. Minyon zaten bize doğru push diyor. Malphite'ı AP de oynadım. Tank da oynadım. Ama bence yani eğer ki takım arkadaşlarınızın herhangi bir sıkıntısı yoksa zeka bakımından rahat bir şekilde oyunları kazanabiliyorsunuz. Ama çoğu zaman bu sıkıntılı arkadaşlar benim takımıma geliyor ama hiç sorun yok, hiç sorun yok. Alışkınız, alışkınız. Biz güzel bir şekilde koridorumuzu oynayıp yapmamız gerekeni yaparız takım savaşlarında diye düşünüyorum. Bu Malphite'da yani laning'inde en önemli şey farm yapmak. Farmda geri düşmememiz lazım. Bütün olay farmda aslında. Yani farmda geri düşmezsek bak adam mesela lane'i pushladı ama farmda geriye düştü bana karşı. Tertemiz. Sakin sakin lane'imizi oynayacağız. Ekstra yapmamız gereken bir şey yok zaten. Ya birebir de çok kesebileceğim bir matchup değil. Belki 6 levelde hani girdiğim takaslardan bir şeyler yapabilirim. Tamam. Bu arada ben E fulllemeyi seviyorum. Ama W'da bize hani zırh verdiği için W maxlamak da mantıklı olabiliyor. Ama laning'in başlangıcında sanki E vermek gerekiyor gibi geliyor bana. Sonrasında zaten ikisini birlikte götürüyorum ben genelde. Bu karakteri her ligde oynayabilirsiniz. Ve koridor aşamasına alıştıktan sonra zaten çoğu zaman kazanıyorsunuz lane'inizi. Çok zor bile olsa matchup. Ama sanki kankalar biraz troll gibi oraya. Kayn Lee Sin fena geri düşürdü ama şimdi adamlar kuruldu biraz Kayn'a. Redini falan çalmış. Bir tane daha verdim. Bak gördünüz mü E'nin verdiği hasarı? Tamam, çok güzel, çok güzel oğlum. Flash'ını aldık. E maxladığınız zaman hem wave'i de çok rahat pushluyorsunuz. Bak adama neredeyse hani kaç CS tip atmışım gördünüz mü? Çok rahat bir matchup geçiyor benim için. Bir tane daha Peksimet'imi basacağım. Şuraya bir tane totem atacağım Lee Sin'in gelmesine karşı. Tamam, güzel. Güzel. Sakin oynayıp yavaş oynayıp 6 levelde kesme şansımız bile var. Çünkü flash'ını kullandı. Manamızı idareli kullanmamız lazım bu sürece kadar sadece. Yone dostumuz base teleport atmış. Şimdi adam şunu aldı diye ben de zırh botu alacağım direkt. Zaten karşı ormancı da AD. Ay zırh botu alacağım demişim. Peksimet şeyi girmiştim. Çizme. Almama gerek yok. Zaten ya şunu aldıktan sonra takasları kazanıyoruz ya. Adamın aldığı saldırı hızı çok önemli değil. Hareket hızı bakımından benden üstün olsun. Dert değil yani. Şey kötü sadece ya. Şimdi adam mesela base atmasa kesme şansım vardı ama base attı diye. Bir tane W verebilirim. İki tane sonrasında bir tane W güzel oluyor. Armorumuzu bayağı arttırıyor.
Yani 130 armorum var ve sadece dokuma zırhla oynuyorum aslında. Buradan ben bir tane plate alamadım. Bak kazandığım trade'e baksana. Bu kadar kolay ki yani ekstra bir şey yapmama gerek. Ah be cana bak adamın. Şimdi ultisi var. Flash'ın gelmesine azıcık daha var. Bana kalsa dive atmak isterim ama Kayn çok umursamadı. Yani bu kadar basit. Saygısızlığı yapmayacaksın kanka. O saygısızlığı yapmayacaksın. Ya Malphite'da kesebiliyorsunuz. Yani kill de alabiliyorsunuz aslında. Zor değil. Gerçekten zor değil. Sadece işte sakin oynuyorsunuz. Doğru zamanı bekliyorsunuz. Hasar takaslarını minyon alırken hasar takaslarını falan iyi yapıyorsunuz. İlla ki hata yapıyorlar. Hata yapmasalar bile hani kule altına çok zorluyorlar. Kule altında hani böyle bir şeyler deniyorlar falan. O anda böyle bir anda kandırıp ultiyle falan kesebiliyorsun. Vesaire vesaire. Ya kill almak zor değil. İsterse hani çok zor matchup olsun karşınıza. Sadece sakin oynamayı bileceksiniz. Kazanamazsın kanka işte. <laughs> Adam bana trade'e girdi. Half HP kaldı kanka. <laughs> Bayılıyorum ya mal. Bak bu karakteri TR'de benden iyi oynayabilen biri yok bence. Çok iyi oynuyorum ama bir dediğim gibi ya takım oyunu. Takım olmadıktan sonra istediğin kadar iyi oyna. Çok bir şey fark etmiyor tabii ki. Bak iki tane E verdim. Şimdi gene E maxlamaya devam. W'ye verdim pardon. Ya W da çok güzel hasar veriyor ama bizim ana hasar kaynağımız E'den verdiğimiz hasar olduğu için bak dakika 10 100 CS gördünüz mü? Ya W fulllemek de mantıklı olabilir ama ben E'yi daha çok seviyorum. Yani mesela adam içime girip bende hasar takasına giriyor ya. O anda tak diye bir koyuyorum kafasına E'yi. Bayağı bir hasar yiyor. Şimdi gün ateşi de aldık. Ya normalde ilkten gün ateşi zorunda değilsin. Ama karma bir build kasacağım biraz. Dikenleyerek falan da alacağım. Bayağı bir AD itemi alacağız şu an. Armor daha doğrusu. Şimdi bir tane daha W verdik. Bu adam muhtemelen base attı. Rift'e girdiğini gördüm. Aldırtmayacağım onu. Adam full AD kasıyor bir de. Çok iyi bir şey ya bu benim için. Bana karşı hiçbir şey yapamayacak. Hatta çıkış noktasına şöyle bir SA AS yapmadım mı adama? Yani oyun takibi. Gel kanka buna da bir şeyler deneyelim ya. Gel bakalım. Dümenden bir anda olmaz mı? Ben hala çok güçlüyüm ya. 1400 altın var üstümde ama yok, kesemezsin kanka beni.
Kesemezsin işte kanka yani gerek yok. Gerek yok. Bak doğru anda doğru zamanda tak kafasına atladık adamın. Bak birebir de kazanıyorsunuz. Harbiden çok basit ya. Ben Garen'den daha iyi oynadığımı düşünüyorum bu karakteri. Bak farm'a bak. Dakika 13 130 farm. Ama farm dip falan da attım. Ya, o kadar kolay ki laning'in oynaması. Ekstra bir zorluğu yok. Ya buraya keşke bak anılarım depreşiyor kanka. Anılarım depreşiyor ama sen aklı başında bir oyuncusun. Kötü değil bunu yapması. Kötü değil. First Tower'ı aldık ama minyonları almasan iyi olacaktı. Biraz sinirlendirdi bu durum beni ama sorun değil, sakinliğimi koruyorum ve ben bu oyunu kazanmak istiyorum. Onun için sakinliğimi korumak zorundayım. Yone teleport. Oo, Yone'ye bak sen kanka. Adam bir anda 3 kill mi aldı oradan? Benim yapabileceğim bir şey yok. Buradan devam. Belki kule açarız. Şunu aldım bu arada. Bu Zoan'a bitirdim. Armor çizmesi alacağım. Ninja tabi. Üstüne bir de tak. Ne çekeriz? Dikenli yelek çekeriz. Sonrasında azıcık da MR gideriz. Tamam, bu oyun zaten orada biter. Geliyorum. Savrulun, geliyorum. Sen zıplaya zıplaya benim ultimi mi doşladın az önce? Bana mı öyle geliyor? Aha, nice. Orada ne oluyor? Attım flash'ı. Onu da aldın mı? Onu da aldın mı? Hadi oğlum. Aurelion Sol da çok... Ah be kanka ya. Karaktere bak, kafayı yersin. Ölümsüz. Aa, bu dakikada ölümsüz bir de. Attım R'yi vallahi uğraşamam şimdi. E'sine döner. Ulti multi basar. Baksana adam iki tane item bitirdi bir anda. İki tane itemle oynuyor. Sadece Allah'tan şey sıkıntı değil. Lee Sin'in build'i çok kötü kanka. Lee Sin'in build'i rezil. Fena kötü. Ondan dolayı rahat bir şekilde kazanacağız ya bu oyunu. Adam full AD kasıyor kanka, kafayı yersin. Ya dikenli yelek alacaktım ama sanki donmuş yüreği bitirmem daha iyi olacak benim için ya. Yone falan var ya. Yone'yi bayağı counterlarım donmuş yüreği bitirsem. Artık Kalista da var. Bayağı iyi olur. Dikenli yeleğe zaten gideriz. Hadi bakalım ne ejderi verecek. Bulut ejderi. Ya dağ falan verseydi çok müthiş olacaktı ama önemli değil, önemli değil. Bulut ejderi de yani çok kötü değil. Şu ikisini aldık, tamam mı? 650 armorumuz var. Üstüne bir de şundan aldım. Şu an bayağı güçlüyüm ya. Beni kesemezler. Ya Aurelion Sol eritebilir beni. O da şu an çok güçlü değil. Ondan dolayı bayağı rahatım. Sakin oynayın kanka. Yone bot side'da. Oraya bir sürprizledik mi ya peki?
Kafalarını karıştırdım, kafalarını karıştırdım. Kaç kaç. Kaç, ben kafalarını karıştırdım onların. Tamam, çok kötü oldu ya. Vallahi 21'di. Ya ama kanka ya şu duvar niye bu kadar kalın ki? Ben anlamadım yani. O duvar niye o kadar kalın? Canlara bak lan adamların. Aha. Nice. İyi, takım yine kazandı ya. Bana çok ya çok fazla tankladım orayı. Gene hatamı orayı tanklayarak telafi ettim ya biraz. <laughs> Aha. Trolledi adamlar. Gel bakalım çocuk adam. Thresh hookluyordun kanka beni. Hı. Adamlar fena trollü FF'i verdiler bir yandan. Vallahi bu Malphite'a zaten çok dayanamazlardı ya. Fazla dayanamazlardı. <laughs> FF'i verdiler direkt. İyi oldu. Kaynos'umuza honor verdik. 31 puan da almışız. <laughs> Gayet iyi. Yani maksat bu ya. Şu an mesela bak 24 dakikalık oyunda bir kere hata yaptım. 240 da CS kasmışım. Yani yapmam gereken her şeyi aslında fazlasıyla yaptım bence. Koridorumu kazandım, killimi aldım. Yani daha ekstra yapabileceğim bir şey yok bence. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Öyle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Gayet güzel bir Malphite oyunuydu. Ben gene böyle güzel Malphite oyunları atarım belki. Böyle full AP falan vesaire. Bakalım bakalım. Hadi görüşürüz.
Aslında değilimdir pek narsist biri ama oluyorum gün ve gün yaralarım derim. Dudakların iyileştirebilir belki de beni. Teni esmer, saçları kıvırcık, cennet alışkın değilimdir pek. Evet, genelde melekler değil şeytanlar bulur beni ve sana olmaz istediğimiz gibi.